Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Barbie Sister'lar LOL Bebek Challenge'ımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz çünkü hem Barbie Sister'larımızı aylar sonra açabildik, hem de onların asistanlığını yapacağız. Şimdi onlara LOL Bebek Challenge yapacağız.
Cümlen o kadar uzundu ki Buse'cim, sorduğun soruya cevap verecektim, onu unuttum. Aa, dur şimdi aklıma geldi. Tabii ki iyiler benim arkadaşlarım, çünkü tatile çok az bir zaman kaldı. Bu hafta ve önümüzdeki hafta birazcık sınavlarla canları sıkılabilir.
Evet.
Ama hayır, sıkılmasın. Güzel güzel çalışsınlar, yüksek yüksek notları alsınlar. Tatilde hep birlikte neşeli güzel bir on beş gün yaşayalım.
Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmıyorum. Annemin de araya girmesini engelleyerek küçük bir ayrıntı söylüyorum. Şimdi Barbie Sister'larımız LOL bebekleri açacaklar. Onların yerine biz açacağız. Onların asistanlığını yapacağız.
Evet, bugün biz asistanız, yarışmacılarımız Barbie'nin kız kardeşleri.
Crystal ve Chelsea.
Aynen öyle. Evet Buse'cim, Barbie'nin kız kardeşleri challenge yapacak dedik ama şu ortada bir de Numnoms'lar var. Onlar neyin nesi?
Anneciğim onlar hediye.
Ha yani ödüllü bir challenge olacak bu.
Tabii ki de.
Kazanana numnoms mu var? Ya neyi kazanacaklar ki anlamadım yani Buse'cim. <laughs>
Kimin LOL topunun içinden nadir bebek çıkarsa ona bir numnoms hediye.
Ne özeli Buse'cim, özel bebek kim biz kim? Yani şu güne kadar kaç tane açtık da kaç tane özel çıktı Buse'm?
Doğru.
Sen özeli unut. Aynı bebek çıkmazsa diyelim biz buna. Ne dersin?
Aa, iyi fikir anneciğim çünkü...
Yani aynı bebek çıka çıka artık usandık. Ve burada bir şey görüyorum ben.
Ne görüyorsun?
Yeşil sanki mi?
Anneciğim yeşil mi?
Ay özür dilerim ya.
Top anneciğim, bu topun şeyi.
Top. Ay bir korktum bir korktum.
Ay bu galiba glitter, bir bir şey söyleyeyim mi?
Benimki de o zaman glitter. Ay sabırsızlanıyorum.
Hayır değil.
Bir dakika, seninki benimki diye bir şey yok bakayım.
Benim bebeğimin var var.
Al o zaman sen bunu. Sen şunu bir alıver bakayım benim elimden.
Hayır.
Hay Allah arkadaşlar, tamam.
Bu benim.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı. Bugünkü challenge'ımız ödüllü olacakmış. Sisterlarımıza hediyelerimiz var. Ama nasıl hediyemiz var? Aynı bebek çıkmazsa. Bizim şansımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Artık biz bebeklerimizi ikişerlemeye değil üçerlemeye bile başladık. Eğer bu LOL sürpriz yumurtaların içinden bir tanesi bile aynı çıkarsa Numnoms'u alamayacak, açamayacak.
Hayır anneciğim. Eğer senin bebeğinden aynı bebek çıkarsa açamayacaksın. Ama benim bebeğimden farklı bebek çıkarsa bunlardan bir tanesini seçecek.
Ben ne dedim Buse'cim? Ay, aynı şey dedim Buse'cim.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Anlamadım.
Allah Allah, ille konuşacak yani. Bu da annesi kılıklı.
<laughs> Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım.
Anneciğim aslında bize bir dakika.
Açıyorum ben Buse'cim.
Aslında bize çıkmamış daha dokuz tane bebek var biliyor musun?
İşte heh.
İkinci, birinci dalgadan.
Challenge dediğiniz böyle olur işte.
Ama neden çıkmıyor?
Ya.
Hep aynı şeyler çıkıyor bize.
Sisterlar iyi ki geldiniz. Zihnimiz açıldı be. Sizi gördük.
<laughs> Evet.
Evet.
İlk önce ben açıyorum. Başlıyorum.
Öyle mi? Devam et. O zaman biz şöyle çekilsek mi kenara?
Evet evet çekin çekin, ben başlıyorum.
Oynayalım. Chelsea'cim sen topunla oynayabilirsin. Hop. Hop. Hop.
Ses yapmayın.
Hop. Hop. Ay pardon, cırtlama sesi dinleyecektik değil mi?
Ay glitter olduğu ne kadar da belli. Ne güzel bir cırtlamaydı o öyle. Ve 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 dırırın. Oo.
Oo, bana defalarca çıkmış. Ay o demeyelim. Chelsea'cim sanırım biz kazanacağız.
Ne alaka?
Num Noms'ların ikisini de biz açacağız. Evet. Kazanamayan tarafın Num Noms'unu da Chelsea açacak.
Hey.
Ne gördün? Ne ne ne. Hadi güle güle.
Ya ne alaka ya?
Numnomslar bizim oldu. Bizim tarafımıza geçti.
Ne alaka?
Geçti. Geçti şimdi.
Ya öyle bir şey yok.
Evet. Numnomslar bize geçti.
Ne alaka ama?
Ha pardon, evet ya. Glitter değildi değil mi? Gerçekten. Gene çıkarsa bunu kuralların dışında kabul ediyorum Buse'cim.
E şimdi öyle bir şey yok anneciğim.
Yani hiçbir şekilde hiçbir koşulda ee, çıkmayacak.
Aynı bebek kabul etmiyoruz.
Tamam, hadi bakalım.
Sonuçta bize daha çıkmış dokuz tane bebek varken niye yani aynı bebeği kabul edelim ki?
Neyse.
Bak mesela bu çıktı mı?
Çıkmadı. Çıkabilir mi?
Evet.
Mümkün değil bizdeki şansı biliyorsun Musa'cığım, söyletme şimdi beni.
Biz artık kesin üçlü biz artık kesin üçlüyü dörtleriz biliyor musun anne?
Açtırma ağzımı. İşte o zaman da ceza var. Eğer üçüncüyü bulursan ya da dördüncüyü, biliyorsun bizde üç tane kim var?
Neon Cutie.
Dördüncü Neon Cute'yi bulursan e, bir gün boyunca tek ayak üstünde duracaksın.
<laughs> Kabul ediyorum.
Sen değil be, işte şu kız. Crystal duracak bu sen.
E Crystal'ın ne suçu var he anneciğim? Aç bakayım şöyle bacaklarını.
Challenge'ı yapanlar onlar.
Pizza tabağının içinden sana şöyle önüne dizelim.
Ben de bir taraftan açmaya başlayayım bari.
Ha, şu, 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 hayır. Allah.
Evet. Gergin ve heyecanlı bekleyiş. Endişe bir taraftan, korku bir taraftan.
<laughs> Ay bir şey söyleyeceğim.
Etrafımız ne? Kim geldi?
Ay, söyleyemem bunu.
Kim geldi?
Bunu söyleyemem.
Yuppi, yaşasın. Hiç umurumda bile değilsin Buse'cim.
<laughs>
Seninkinin değiştirme kaderi var. Ve ikisinde bizim açma ödülümüz var, yaşasın.
Anne.
Şarj bitiyor çabuk.
Anne bir şey söylemem lazım sana.
Hiçbir şey söyleme. Ben açmayayım.
Hayır dur dur. Bebeğimi açacağım çünkü ilk önce, tamam mı?
Ya.
Evet. Hazır mısın?
Şaka.
Hazır mısın?
Şaka.
<laughs> Gözlerini yap.
Hazırım. Hazırım.
Hazır mısın?
Evet.
Ben anlamadım çünkü sen ne olduğunu.
Sen anladın mı?
Ben anladım maalesef hayatımın. Hazır mısın?
Evet hazırım. Hayır inşallah.
Hazır mısın?
Ne bu ya? Ne yapıyorsun?
Hazır mısın?
Evet. Yok artık.
<laughs>
<laughs> Yok artık ya, git ya, saçmalıyorsun ya, git ya, git git ya. Yok bu böyle video olamaz arkadaşlar, gidin ya. Gidin şuradan ya.
Delirdim, delirdim. Arkadaşlar dörtlemek ne demek ya? Dör Anne şom ağzını açtın yine ya. Yine <laughs> bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Delirdim. <laughs> Annem şok oldu arkadaşlar.
Dıt. Evet şu anda şey devre dışıyım arkadaşlar. Bütün bızız, bütün devrelerim yanmış durumda. Hayır, hayır olabilir, tamam tamam. Gel bakalım. İki değil, üç değil, tam dört tane neon Q T sahibi olduk. Yani dönüşüm için harika bir bebeksin sen. Şu kuyruğunu kestim bil. Tamam. Şu bacaklarının rengini değiştirdim bil. Gözlerini boyadım bil. Birini başka birini başka yapacağım. Yani elimden gelen her değişikliği yapacağım senin için. Ten rengin bir kere bembeyaz olacak. Kar gibi olacaksın. Snow Angel gibi olacaksın. Hadi bakalım diğer poşetlerimizi açmaya başlayalım. Hazır Buse'ye göndermişken arkadaşlar. Olsun, biz devam edelim. Wow, muhteşem güzel bir biberonla karşı karşıyayız arkadaşlarım.
Diğer poşetlerimizi de açmaya sırasıyla devam edelim. Buse'cim çok tıkırtı yapıyorsun arkadan. Pabucuklarını da giy bakalım. Hatta bunun hayvanı bile var. Bizi o kadar çok seviyor ki Buse'cim. Yalnız challenge'dan çekilmiş durumdasın Buse'cim. Hay Allah, num nomsları da açamayacaksın.
İnanamıyorum ya.
İçinde kalmasın. Ben açacağım biraz sonra, merak etme şekerim.
İnşallah sana da şey çıkar anne.
Kim?
Neydi onun da? Bir dakika dur söyleyeceğim.
Neon Cutie.
Hayır hayır. Ice Skater.
Çıksın. Severim.
Ay sana da neon Cutie çıkarsa artık neon Cutie'yi sevmekten vazgeçeceğim yani.
Çok seviyorum.
Bir kere sevdik her şekilde.
Her şekilde severim. Ya bak ben yine her zaman gibi ayakkabılarını önceden giydiriyorum. Bu eteklerini giydirirken bir zorlanıyorum şöyle. Neyse.
Bir dakika, bu benim bebeğim değil mi ya? <laughs> Ya neden senin elinde bu?
Evet. Sen bırak, terk ettin sen bebeğini, gittin.
Hayır ver.
Beğenmedin, atıverdin, savuruverdin elceğizinden.
Bir sevdik diye yani her toptan sen mi çıkmak zorundasın ya?
Olabilir, olsun, olsun. İyi ki geldin bebeğim. Oh, iyi ki geldin. Numnomsa bana kaldı. Bak o kadar seviyor ki beni. Nasıl da iyilik yaptı ablasına.
Of of, bende şans yani. Şans yok arkadaşlar.
Dönüşüme uğrayacağız, evet. Yine bu tişörtü de dönüştüreceğim. Eteğini boyayacağım. Of, neler neler yapacağız seninle. Bu hafta içinde yapacağım. Evet, söz veriyorum arkadaşlarım. Bu hafta içinde Neon Cutie'nin büyük dönüşümünü görmek için mutlaka kanalıma abone olun. Ve gözlük işte, bakar mısın Buse'cim? Bu gözlük Barbie'lere bir yakışıyor, bir yakışıyor Buse'cim. Hemen deneyelim mi? Gel.
E, zar zor taktım zaten.
Gel gel gel. Hadi bakalım Crystal, bir gözlük sahibi oldun. İyi ki gelmişsin Neon Cutie. Onun zaten gözlükten çakma böyle bir aleti vardı. Bu daha havalı olmadı mı? Çok yakıştı bu kıza ya. Evet, fotoğraf makinem de var. Şahane. Vay, çok korkunç oldun ya. Gaga gibi oldu bu. Baykuş gibi oldun.
<laughs> Of of arkadaşlar.
Hiç de off değil. Ben çok mutluyum. Neden mutlu olduğumu artık arkadaşlar anlamışsınızdır. Numnomslar bana kaldı diye. Onu da ikinci bölümde mi açsak? Heyecanı biraz artıralım arkadaşlarım. Ne dersiniz? Şşt, hop, neler oluyor orada? Hayır, haksızlık yok.
Ya.
Aferin Crystal, seni tuttum. Haksızlığa yer vermiyorsun. Aferin, gözünden kaçmıyor yani hiçbir şey. Evet. Gel bakalım Chelsea. Num Noms'ların ikisini de açmaya hazır mısın? Bir sonraki videoda bomba gibi bir challenge videosu derken. Aa, nerede bizim Num Noms'umuzun teki?
Ya.
Kaptım. Buraya gel.
Of.
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, bir sonraki videoda bomba gibi bir challenge videosu izlemek istiyorsanız kanalımıza mutlaka abone olun. Bildirim gelir gelmez ilk siz haberdar olun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğen... Ya bir dakika, şimdi biz LOL challenge videosu yaptık. LOL bebek ortalıkta yok. Lütfen. Buse'cim gel.
Artık o kadar doyduk ki anne buna.
Hiç yakıştıramadım sana, lütfen. Hiç yakıştıramadım. Vedamızı bu şekilde yapıyoruz. Şu ortalığı toparlar mısın? Lütfen. Yani hayat devam ediyor Buse'cim. Böyle hayattan vazgeçmek, elini kolunu salmak yok. Hadi devam ediyoruz.
Of of.
Canlarım benim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.